Bosna'dan da Malezya'ya geçtik. Biz Malezya'ya geçtikten kısa bir süre sonra Malezya'da sıkıntılar olmaya başladı. Tanıdığımız birkaç kişiyi kaçırdılar. Sonra Türkiye'ye gönderdiler. Çok kısa bir süre sonra da babamı da almak için geldiler. Babamı zorla götürmeye çalıştılar. İşte kolu bayağı kesilip kanamıştı. Döve döve sürükleye sürükleye o gün götürdüler. Babamı götürdüler, abimi de götürdüler. 150 kişinin aynı koğuşta kaldığı, yemeklerin insanların avucuna verildiği, insanların betonların üzerinde yattığı bir cezaevi. Ben Rana, 20 yaşındayım. 6,5 senedir İsveç'te yaşıyorum. Konya'da doğdum, büyüdüm. Annem din kültürü öğretmeni, babam emekli fizik öğretmeniydi. Süreç benim için 15 Temmuz 2016'da başladı. Biz 15 Temmuz'dan sonra işte annemin çalıştığı okul kapatıldı, benim okuduğum okul kapatıldı. 15 Temmuz'dan 2 hafta sonra da yurt dışına çıkmaya karar verdik. Önce Bosna'ya, Bosna'dan da Malezya'ya geçtik. Biz Malezya'ya geçtikten kısa bir süre sonra ben okula başladım. Tabii orada çok adapte olmakta çok zorlanmıştım. O zaman 13 yaşındaydım. İşte 8. sınıfa başlamıştım. Dil bilmiyorum. O zaman biraz daha çekingendim böyle yani. Çok konuşamıyordum da insanlarla. Anlasam da çok cevap vermiyordum. O konuda <laughs> bayağı zorlandım. Arkadaş edinmekte biraz zorlandım. Ama tam böyle alışmaya başladığım dönemde, dili biraz daha çözmeye başladığım dönemde Malezya'da sıkıntılar olmaya başladı. Tanıdığımız birkaç kişiyi kaçırdılar. Sonra Türkiye'ye gönderdiler. Aynı dönem babamı da takip etmeye başladılar. Çok kısa bir süre sonra da babamı da almak için geldiler. Aralık 2016'da orada abimler de yaşıyordu. Biz abimlerle birlikte aynı evde yaşıyorduk. Aralık 2016'da evimize göçmenlik ofisinden geldiğini söyleyen, polis olduğunu söyleyen birkaç kişi geldi. Türk Elçiliğinden aldıkları bir kağıdı gösterdiler. Türk Elçiliği'nin babamı işte istediğini, pasaportunun iptal olduğunu, babamı gözaltına almaları gerektiğini söylediler. Biz de tabii o dönem onu itiraz ettik, yani hukuksuz bir şey olduğunu söyledik. Ama tabii dinlemediler. Babamı zorla götürmeye çalıştılar işte. Tekme tokat. Bayağı dövdüler yani, sürükleye sürükleye götürdüler. Hatta kelepçe takmışlardı. Kelepçeyi takmaya çalışırken polis kolunu hani öyle bir çekti. Babam da çekince Polis de çekince o arada yaşanan arabada babamın kolu bayağı kesilip kanamıştı. Döve döve sürükleye sürükleye o gün götürdüler. Babamı götürdüler, abimi de götürdüler. Abimin birkaç arkadaşını da götürdüler hatta. Ondan sonra babam yaklaşık 2 ay dünyanın en kötü cezaevlerinden birinde kaldı. Yani Malezya zaten cezaevleri çok kötü. 150 kişinin aynı koğuşta kaldığı, yemeklerin insanların avucuna verildiği, hiçbir şekilde yatak yorgan aslında hiçbir şeyin olmadığı, insanların betonların üzerinde yattığı bir cezaevi. Babam o cezaevine girdi. 2 ay kaldı. 2 ayın sonunda 20 kilo verip çıktı. Yanlış hatırlamıyorsam cezaevine girdikten 10-15 gün sonraydı yani mahkemesi oldu. Babam mahkeme salonuna getirdiklerinde, yani babamı da abimi de mahkeme salonuna getirdikleri zaman biz tanıyamamıştık ikisini de. Zaten böyle 20-30 kişiyi birden getiriyorlar. Hepsi birbirine zincirlerle bağlı. Ellerinde kelepçe ve zincirlerle birbirlerine bağlı bir şekilde geliyorlar. 2 ayın sonunda babamı tahliye ettiler Birleşmiş Milletler'in yardımıyla. Ve babamın 2 ay sonra tahliye edilmesinden sonra her şey bitmedi. Pasaportunu aldıkları için biz Malezya'dan çıkamadık ama Malezya'da o güvensizliği hissediyorsunuz. Yani zaten başka bir ülkedesiniz. Kendi ülkenizden çıkıp gelmişsiniz. Başka bir ülkeye adapte olmaya çalışıyorsunuz. Orada yeni bir hayat düzen kurmaya çalışıyorsunuz. O süreçte böyle bir şey yaşanıyor. Ama çıkamadık yani oradan. Babamın pasaportu olmadığı için, alındığı, el konulduğu için, mahkemesi devam ettiği için. O süreçte işte ben okula gitmeye çalışıyorum ama çok aksatıyordum. Çok gitmek istemiyorum. İşte böyle haliyle insan etkileniyor yani. O dönem bayağı aksadı, şey oldu. Babamlar başka bir yerde kalıyor. Ben başka bir yerde kalıyorum. Biraz böyle zorlu, çok zorlu bir süreçti yani. Babam tahliye oldu. Mahkemesi devam etti. İşte en son karar mahkemesinin olacağı dönemde babamla abim arabada işte yolda bir yere giderken 30 kişilik bir ekip abimin arabasının önünü kesiyor. Durduruyorlar bir benzin istasyonunda ve oradaki adamlardan birisi diyor, hepsinin yüzü maskeli zaten. Adamlardan birisi işte buradaki görüntülerini, kamera görüntülerini alırsanız siz de içeride tutarız, siz de çıkarmayız ama yok eğer almazsanız, paylaşmazsanız sizi bırakırız diyor abime. Abimi bıraktılar, aldıktan aynı gün akşamında bıraktılar ama babam tabii kalmaya devam etti. Orada bir hafta kaldı gözaltında. Tabii biz Malezya'daki şartların iyice kötüleşmesinden dolayı annemle Endonezya'ya geçmeye karar verdik. Annemle birlikte Endonezya'ya geçtik. Çok ani bir kararla gecenin bir yarısında apar topar toparlanıp havaalanına gittik. Ve endişe içerisinde yolda gidiyorsunuz. Uzak bir yerde havaalanı, gecenin bir yarısı saat 3 gibi. İşte zifiri karanlık. O dönem çok hani stresli, korktuğumuz bir dönemdi yani. Havaalanına gittikten sonra pasaport kontrolünden geçip geçemeyeceğiniz belli. Sizi durdurup sizi de alabilirler. Biz Endonezya'ya annemle Geçtik. Biz geçtikten hemen sonra da babamı Türkiye'ye teslim ettiler. Babam Türkiye'de gözaltı, zorlu bir gözaltı süreci oldu. Ondan sonra cezaevine gittiğinde ama bize şöyle bir haber göndermişti. Yani Malezya'dan sonra burası bana cennet demişti. Bir ayın sonunda çok şükür İsveç'e gelmeyi başardık. 2017 Haziran'da geldim. Ağustos'ta da okula başladım ben. Okula başladıktan sonra burada Malezya'da zorlandığım kadar zorlanmadım. Çünkü Malezya'da biraz İngilizce öğrenmiştim. O yüzden insanlarla bir şekilde iletişime geçebiliyordum burada. Yani Malezya'ya gittiğimde hiçbir şey bilmiyordum. Ama buraya geldiğimde biraz daha kolay olmuştu benim için. En azından bir dil biliyorsunuz. Karşılıklı <laughs> olarak insanlarla anlaşabiliyorsunuz. Daha kolay arkadaşlık kurması daha kolay oluyor. Adapte olması daha kolay oluyor. Çok uzun sürede işlerimi İngilizce ile devam ettim zaten. Okulda da çok İngilizce kullandım. Burada 8. sınıfa başladım. Malezya'da normalde 8. sınıf okuyordum ama orada bitiremediğim için ve okulda da çok fazla devamsızlığım olduğu için süreçten dolayı burada bir sene geriden başlamış oldum. 8. sınıfa başladım. Sonra işte ortaokulu bitirdim. Ortaokulu bitirdikten sonra hazırlığa gittim. Orada İsveççemi biraz daha geliştirdim. Sonrasında liseye başladım. Liseden de geçen sene mezun oldum. Yani burada İsveç'e adapte olmakta çok aşırı zorlanmadım ama burada okumak beni bayağı zorlamış oldu. Yani okul sistemine adapte olmak zorladı. Genel olarak ülkeye adapte olmak, entegre olmak çok zorlamadı ama okulda İsveççem çok iyi olmadığı için liseye başladığımda çok zorlandım. Liseye başladığım dönemde arkadaşlarımın çoğu çok uzun süredir arkadaşlardı. Mesela onlarla biraz daha samimiyet kurması, arkadaş olması uzun bir zaman aldı ama hani bunlar çok dert değil. Genel olarak ülkeye adapte olmakta, entegre olmakta Malezya'da zorlandığım kadar zorlanmadım. Yani zorluk süreci benim için Malezya'daki süreçti. Şu an liseden mezun olduktan sonra biraz ara vermeye karar verdim. Şu an okumuyorum, okula gitmiyorum ama Allah izin verirse seneye başlamayı düşünüyorum üniversite. Hedefim tıp fakültesi ama tabii bilmiyorum yani fikrim değişmezse tıp fakültesi düşünüyorum şu an Allah nasip ederse. Şu an okula gitmediğim için çalışıyorum. Lise 2'deyken çalışmaya başlamıştım zaten ben. Daha doğrusu <laughs> İsveç'e geldiğimden beri 15 yaşından beri çalışıyorum ama o dönemlerde sadece yazın çalışıyordum ya da işte staj imkanı olursa staj yapıyordum okul dönemlerinde. Yaz işleri de zaten kısa süreli oluyor yani 3 hafta, 2 hafta, 3 hafta şeklinde çalışıyorsunuz. Ama lise 2'de normal bir işe başlamıştım. İşte hafta sonları çalışıyordum. Yazın zaten tamamen çalışıyordum. İşte yazın tamamen çalışmıştım. Tatil zamanlarında çalışıyordum. Yılbaşı tatillerinde ya da işte diğer resmi tatillerde vesaire çalışıyordum. Hemşire yardımcısı olarak çalışıyorum. Yaşlılarla ve hastalarla çalışıyorum. 2 sene oldu yaklaşık işte bu işe başlayalı. Yani şu anda da o işime devam ediyorum. Benim için farklı bir <laughs> tecrübe. Yani normal hayatınızda kendi yaşıtlarınızla kurduğunuz ilişkilere çok benzemiyor. Özellikle ben de yaşlılarla çalıştığım için çok farklı yani. Güzel yanları var. <laughs> İnsanı zorlayan tarafları da var ama Çok fazla insanla muhatap oluyorsunuz. Bir yönüyle güzel, farklı insanları tanımak, bu ülkeye adapte olmayı da kolaylaştıran bir şey bence. Yaşıyorum. Bunun dışında işte kendi hobilerim var. Öyle bisiklet sürmeyi çok severim. Arada bir bisiklet turlarına çıkıyorum. İsveç biraz soğuk bir ülke olduğu için zaten kışın böyle bir şey yapmanız çok zor. Yazın olabildiğince imkanım olduğunca bisiklet sürmeye çalışıyorum. Uzun turlara çıkıyorum. İşte başka şehirlere gidiyorum. Başka ülkelere bisiklet sürmeye çalışıyorum. Onun dışında voleybol oynamayı çok severim. Eskisi kadar çok oynamasam da yine arada antrenmanlara gidiyorum. O şekilde arkadaşlarımızla vakit geçirmiş oluyoruz. Bunun dışında küçüklükten beri okumak, yazmak benim en büyük hobilerimden birisiydi. Hatta küçükken ben yazar olacağım derdim. Babam da böyle çok böyle beni teşvik <laughs> ederdi, gaza getirirdi. 2021 yılında ben Genç Çağlayan dergisiyle tanıştım. O dönem işte yazarlık atölyelerine katıldım. Ondan sonra da elimden geldiğince yazı yazmaya çalıştım. Daha doğrusu yazı yazmayı öğrenmeye çalışıyorum. Yani çok yazabiliyorum denemez ama yazmaya çalışıyorum, öğrenmeye çalışıyorum hala. O hani yazma, çizme biraz o işlerle ilgileniyorum. Onlarla vakit geçiriyorum. Bunun dışında burada farklı derneklerde, farklı faaliyetlerin içerisinde bulunmaya çalışıyorum. İskandinavya geneli veya işte İsveç genelinde mevcut faaliyetlere katılmaya çalışıyorum. Yani benim yaşımdaki ve benim durumumdaki gençlere çok vereceğim bir tavsiye yok. O konuda bir insan değilim. Yani benim haddime değil. Ama ben kendi yaptığım şeylerden bahsedebilirim. Biraz da bahsettim zaten. Yani olabildiğince kendime ben meşguliyetler bulmaya çalıştım. Bunlar önemli. Yani hem insanın kendisini geliştirmesi adına hem de hayatında belli bir işle uğraşması güzel bir şey diye düşünüyorum. Yaşadığın zorlukların üstesinden gelme adına da çok bence bir şeylerle meşgul olma insanın o zorlukları atlatmasına yardımcı oluyor diye düşünüyorum. En azından hani unutmuyorsunuz ama başka işle meşgul olduğunuzda biraz daha üstesinden gelmesi kolay oluyor. Sonuçta hayatta devam ediyor. Bir şekilde bir şeylerle meşgul olmanız lazım. Ben kendime sürekli meşguliyetler bulmaya çalışıyorum. Mesela yazı yazmak olur, işte kitap okumak olur, bisiklet sürmek olur, voleybol oynamak olur. Bazıları için belki bir enstrüman çalmak, böyle şeyler yapmalarını tavsiye ederim.